Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, yani borsadaki adıyla A L G Y O'nun otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihli finansal raporunu senin için masaya yatırdık.
Evet.
Elimizdeki kaynak da şirketin kamuyu aydınlatma platformunda, yani KAP'ta yayınladığı resmi S P K onaylı raporun ta kendisi.
Hı hı.
Buradaki amacımız e, bu rakam ve tablo yığınının arkasındaki hikayeyi ortaya çıkarmak. Yani şirket iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında ne yapmış, sağlığı ne durumda ve belki de en önemlisi geleceğe dair nasıl bir bahis oynuyor. Bu yoğun verileri şimdi birlikte deşifre edeceğiz.
Tabii başlamadan hemen o klasik ama çok çok önemli uyarımızı yapalım.
Kesinlikle.
Bu sohbetimiz tamamen senin finansal okuryazarlığını desteklemek ve bir raporun nasıl okunacağına dair bir bakış açısı sunmak için. Yani burada konuştuklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil.
Asla.
Amacımız sana haritayı nasıl okuyacağını göstermek, yani nereye gitmen gerektiğini söylemek değil.
Çok doğru bir nokta. Peki o zaman başlayalım. Finansal raporların ilk durağı her zaman bildiğin gibi bilançodur. Yani şirketin o anlık fotoğrafı.
Aynen.
İlk bakışta şirketin toplam varlıklarının yılın başında yaklaşık yirmi iki virgül altı milyar liradan dokuz ay sonra yirmi dört virgül altı milyar liraya çıktığını görüyoruz. Yani kabaca bir iki milyar liralık büyüme var. Ama bu rakam hikayenin sadece yüzeyi. Asıl olay bence bu artışın altında yatan devasa takasta gizli.
Aynen öyle. Takas kelimesi çok doğru bir tanım. Çünkü detaya indiğimizde şunu görüyoruz. Şirketin yatırım amaçlı gayrimenkulleri, yani işte binaları, arsaları, otelleri, ana işi evet üç virgül üç milyar lira gibi devasa bir rakamla artmış.
Ana işi yani.
Ama aynı anda bilançonun diğer tarafında dönen varlıklar dediğimiz, yani şirketin kasasındaki nakit ve kolayca paraya çevrilebilecek varlıkları bir virgül iki milyar lira erimiş.
Erimiş.
Yani şirket bir cebine üç milyarlık gayrimenkul koyarken diğer cebinden bir milyardan fazla nakit ve benzeri varlık çıkarmış. Tam bir takas.
Bir dakika, burası inanılmaz. Sadece kasadaki nakit yarıdan fazla erimemiş, raporda görüyorum ki finansal yatırımlar kalemi bir milyar liranın üzerindeyken tamamen sıfırlanmış.
Evet, sıfır.
Buharlaşmış resmen. Bu, şirketin acil durum fonu gibi bir şeyi tamamen ortadan kaldırması demek olmuyor mu? Bu kadar keskin bir hareket ee, normal mi? Bu çok agresif bir strateji değişikliğinin en net işareti. Şirket adeta şunu söylüyor. Benim paramın bankada, fonlarda düşük getiriyle durmasına gerek yok. Boşuna beklemesin.
Ben bu parayı alıp kendi en iyi bildiğim işe, yani gayrimenkule yatıracağım.
O sıfırlanan finansal yatırımlar muhtemelen Eurobond gibi dövize endeksli, görece güvenli araçlardı.
Hı hı.
Şirket o güvenli limanından ayrılıp tüm sermayesini kendi oyun alanına sürmeye karar vermiş. Bu bir her şey tek bir karta hamlesi gibi.
Peki, o zaman matematiği yapalım. üç virgül üç milyar liralık yeni gayrimenkul alınmış ama kasadan ve finansal yatırımlardan sadece bir virgül iki milyar liralık bir kaynak çıkmış. Aradaki iki milyar liradan fazla para nereden geldi? Yani havadan gelmediğine göre. İşte orada hikayenin ikinci ve belki de daha önemli perdesi açılıyor. Borçlanma. Ah, evet.
Bilançonun kaynaklar tarafına baktığımızda kısa vadeli yükümlülüklerin yedi yüz milyon liradan iki virgül bir milyar liraya, yani tam üç katına fırladığını görüyoruz.
Üç katına.
Ve bu artışın neredeyse tamamı geçen sene hiç olmayan ama bu sene yaklaşık bir milyar lira olarak karşımıza çıkan yeni kısa vadeli borçlanmalardan geliyor. Yani şirket sadece elindeki tüm nakdi kullanmakla kalmamış, üzerine bir de ciddi miktarda borç almış.
Anlıyorum. Yani özetle şirket elindeki tüm hazır parayı ve güvenli limandaki yatırımlarını bozdurmuş, üzerine bir milyar lira da borç çekmiş ve tüm bu parayı gayrimenkul portföyünü büyütmek için kullanmış.
Aynen öyle.
Bu, finans dilinde kaldıraçlı büyüme denilen şeyin ders kitabı örneği resmen. Riskli ama potansiyel getirisi de yüksek bir kumar.
Kesinlikle. Şirket öz kaynaklarındaki o mütevazı artışın çok ötesinde bir büyüme için borcun gücünü kullanıyor. Stratejinin ne kadar cesur olduğunu anlamak için sadece bu tabloya bakmak yeterli.
Peki, bu cesur kumar işe yaramış mı? Yani bu kadar büyük bir yatırım ve borçlanma hamlesi şirketin kasasına daha fazla para girmesini sağlamış mı? İşte bu sorunun cevabı için de hikayenin ikinci bölümüne, yani kâr zarar tablosuna bakmamız gerekiyor.
Hadi bakalım.
En tepeden hasılattan başlıyoruz. Satışlar geçen yılın aynı dönemine göre dört yüz elli sekiz milyondan beş yüz on milyon liraya çıkmış. Bu iyi bir haber.
Evet, iyi bir başlangıç ama bir satır aşağı inince işler biraz e, karmaşıklaşıyor. Satışların maliyeti geçen yıla göre neredeyse beşe katlanmış.
Beşe katlanmış, evet.
Bu yüzden satışlar artmasına rağmen şirketin bu satışlardan elde ettiği brüt kar, geçen senenin bile bir tık altına dört yüz kırk milyon liraya gerilemiş. Yani daha çok mal satmış ama birim başına daha az kar etmiş gibi bir durum var ortada.
Daha da ilginci, şirketin ana faaliyetlerinden ne kadar kâr ettiğini gösteren esas faaliyet kârında ciddi bir düşüş var. yedi yüz elli dört milyon liradan beş yüz doksan milyon liraya gerilemiş. Satışlar artarken ana faaliyet kârı neden bu kadar düşer?
İşte burası finansal tabloları okurken neden sadece en üst ve en alt satıra bakmamak gerektiğinin en güzel örneği.
Evet, bu düşüşün sebebi şirketin operasyonlarının kötüleşmesi değil.
Geçen sene şirketin esas faaliyetlerden diğer gelirler kaleminde devasa bir rakam vardı. Raporun dipnotlarına baktığımızda bunun ne olduğunu anlıyoruz. Tam üç yüz elli bir milyon liralık kambiyo kârı, yani kur farkı geliri.
Aynen, kur farkı geliri. Şirketin elindeki döviz varlıkları kurun yükselmesiyle kağıt üzerinde büyük bir kar yazmış. Bu sene ise bu kur geliri sadece doksan sekiz milyon lira.
Vay canına! Yani geçen seneki o parlak kârın önemli bir kısmı şirketin otel işletmesinden veya kira gelirinden değil, tamamen kur hareketlerinden kaynaklanan bir piyango gibiymiş.
Bir nevi öyle.
Bu seneki kar, bu etki arındırıldığında aslında şirketin kendi işinden ne kazandığını daha dürüst, daha net bir şekilde yansıtıyor.
Aynen öyle. Bu seneki performans çok daha organik ama hikayede bir canavar daha var.
Hı hı.
Az önce bilançoda gördüğümüz o yeni borçların bir bedeli olmalıydı, değil mi?
Tabii ki.
İşte o bedel finansman giderleri kaleminde karşımıza çıkıyor. Geçen sene sadece on üç buçuk milyon lira olan faiz ve benzeri giderler bu sene iki yüz üç milyon liraya fırlamış.
on beş katlık bir artış.
Evet, bu alınan o yeni borcun kar tablosuna attığı derin bir çizik.
Peki, şimdi kafam tamamen karıştı. Operasyonel kar düşmüş, kur piyangosu vurmamış, üstüne bir de faiz giderleri patlamış. Bu durumda şirketin zarar etmesi gerekmez miydi?
Mantıken evet.
Ama en alt satıra net dönem karına bakıyorum. üç yüz otuz beş milyondan üç yüz elli dört milyon liraya az da olsa artmış. Bu nasıl mümkün olabilir? Sihir gibi bir şey bu.
Bu sihrin adı T M S yirmi dokuz. Yani yüksek enflasyonlu ekonomilerde finansal raporlama standardı.
Enflasyon muhasebesi. Aynen. Bu gerçekten kafa karıştırıcı olabilir ama basit bir örnekle anlatmaya çalışayım. Şöyle düşün, elinde yüz lira nakit param var ve yıllık enflasyon yüzde elli.
Tamam.
Bir yılın sonunda senin elinde hala yüz lira var ama o paranın alım gücü artık elli lira. İşte muhasebe senin bu elli liralık alım gücü kaybını net parasal pozisyon kaybı olarak kaydediyor ve sana zarar yazıyor. Geçen sene şirketin nakdi çok olduğu için buradan tam dört yüz üç milyon lira zarar yazmıştı.
Anladım. Yani nakit tutmak enflasyonist ortamda bir nevi cezalandırılıyor muhasebesel olarak. Peki bu sene ne değişti de bu durum kâra dönüştü?
Bu sene durum tam tersi. Şirketin artık nakdi az, borcu çok.
Ha, anladım.
Şimdi de yüz lira borcun olduğunu düşün. Enflasyon yine yüzde elli. Bir yıl sonra sen yine yüz lira ödeyeceksin ama o paranın reel değeri artık elli lira. Yani enflasyon senin borcunu senin yerine eritiyor. Bu da sana kağıt üzerinde bir kazanç sağlıyor.
Doğru. İşte şirket bu sene borçlu tarafta olduğu için o dört yüz üç milyonluk zararı silip üzerine yüz otuz altı milyon liralık bir net parasal pozisyon kazancı yazmış. Kârın artmasının arkasındaki sır bu, muhasebe tekniği.
Yani bu şirketin operasyonlarının iyileştiği anlamına gelmiyor.
Kesinlikle gelmiyor. Sadece enflasyonun bilançoya olan etkisinin yön değiştirdiğini gösteriyor.
Bu harika bir açıklamaydı. Enflasyon muhasebesinin kar rakamlarını nasıl bir anda bambaşka bir hale getirebileceğini çok net bir şekilde anladık. Şimdi bu büyük stratejinin detaylarını görmek için raporun en aydınlatıcı kısmına, yani dipnotlara, o küçük yazılara dalalım.
İşin en zevkli kısmı.
Biliyoruz ki şirket üç milyar liradan fazla parayı gayrimenkule yatırdı. Dipnotlar bize bu paranın tam olarak nereye gittiğini söylüyor mu?
Hem de çok net bir şekilde söylüyor. Bu dev yatırımın aslan payı, yani yaklaşık iki virgül dokuz milyar lirası Bodrum Otel projesine gitmiş.
Tamam. Kalan iki yüz on milyon liralık kısım da şirketin amiral gemisi olan Hillside Beach Club tatil köyüne harcanmış. Bu bize şunu gösteriyor. Bu genel bir arsa alımı veya konut projesi değil. Bu çok net bir şekilde Türkiye'nin lüks turizm segmentine yapılmış odaklı bir yatırım. Stratejinin merkezinde turizm var, anlaşıldı. Peki ya o yeni borçlar? Dipnotlar onların karakteri hakkında ne söylüyor? Yani T L mi, döviz mi?
İşte bu belki de tüm analizin en kritik, en can alıcı noktası.
Hmm.
Dipnotlar yeni alınan kredilerin önemli bir kısmının avro cinsinden olduğunu gösteriyor. Hatta raporda yüzde beş nokta altmış dört gibi faiz oranları bile belirtilmiş.
Avro mu? Bir dakika. Bu bütün resmi değiştirir. Yani şirket sadece borçlanarak kaldıraçlı bir büyüme stratejisi izlemiyor.
Aynen.
Bunu bir de yabancı para birimiyle yapıyor. Bu riskin üzerine bir kat daha risk eklemek demek. Bunun somut anlamı ne?
Somut anlamını görmek için raporun kur riski analizine bakmamız yeterli. Geçen yıl şirketin yüz kırk milyon liralık döviz fazlası varmış. Yani kur artışından kar ediyordu.
Güvendeydi.
Güvendeydi. Bu sene ise tam iki virgül on sekiz milyar liralık döviz açığı var. Yani kur artışına karşı tamamen savunmasız hale gelmiş. Raporun kendi hassasiyet analizine göre avronun T L karşısında sadece yüzde on değer kazanması, hı hı, şirketin kasasından tek bir kuruş çıkmadan kar zarar tablosuna yaklaşık yüz doksan iki milyon lira ek zarar yazılması anlamına geliyor.
Sadece yüzde on.
Bu stratejinin gizli bedeli ve yönetilmesi gereken devasa yeni bir risk faktörü.
İnanılmaz bir dönüşüm. Döviz fazlası olan korunaklı bir yapıdan devasa döviz açığı olan riskli bir yapıya geçiş. Son olarak şirketin yasalara uyup uymadığını gösteren bir veri var mı raporda?
Evet, o konuda içleri rahat olabilir. Dipnotlarda portföy sınırlamalarına uyum kontrolü diye bir tablo var. S P K kurallarına göre bir gayrimenkul yatırım ortaklığı, varlıklarının en az yüzde elli birini gayrimenkullerde tutmak zorunda.
Alarko G Y O'da bu oran yüzde doksan iki.
Çok üzerinde.
Yani şirket ana faaliyet alanına tamamen odaklanmış ve yasal çerçeveye harfiyen uyuyor. Bu konuda bir sıkıntı yok.
Harika. Peki tüm bu bilanço kalemlerini, kar zarar oyunlarını ve dipnot sırlarını bir araya getirdiğimizde bizim için ne anlam ifade ediyor? Büyük resmi özetleyelim istersen. Alarko Gyo, iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında kendini adeta yeniden icat etmiş.
Kesinlikle.
Güvenli limandaki tüm nakit ve finansal varlıklarını satmış, üzerine ciddi miktarda ve en önemlisi avro cinsinden borç almış ve tüm bu parayı Bodrum ve Fethiye'deki lüks turizm varlıklarına yatırmış.
Bu özetin altına imzamı atarım. Bu stratejinin gelecekteki başarısı da artık çok net bir denkleme bağlı. Aşarsa bu riskli bahis şirkete muazzam bir kazanç olarak dönebilir. Ama tersi olursa, yani turizmde bir yavaşlama veya kurda sert bir atak yaşanırsa bu borç yükü bilançoyu çok ciddi şekilde zorlayabilir. Bütün hikaye bu denklemin çözümünde gizli. İşte sana üzerinde kafa yorabileceğin son bir düşünce. Bir şirketin kaderi uluslararası turizme ve avronun seyrine bu kadar sıkı sıkıya bağlanmışken, jeopolitik gelişmeler, küresel bir resesyon ihtimali veya Türkiye'nin para politikaları Alarko G Y O'nun önümüzdeki yıllardaki bilançosunu nasıl şekillendirebilir? Çok önemli sorular. Unutma, finansal tablolar geleceğe söylemez ama bir şirketin tüm fişlerine masada nereye sürdüğünü bize net bir şekilde gösterir. Alarko G Y O'nun bahsi de çok açık, Türkiye'nin lüks turizmi.